Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha efsane, inanılmaz çılgın bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber bildiğiniz gibi oyuna son güncellemeyle gelen aksesuarları e, tanıtmaya devam edeceğim. Yani bugün bildiğiniz gibi arkadaşlar yine aksesuar tanıtacağım. Bu sefer sekiz bitin inanılmaz, bence oyundaki en güzel aksesuarlardan biri olan ışınlanma aksesuarını tanıtacağım arkadaşlar. Sizlerden videoya özel en az bir beş on bin like beklediğimi ve hala kanala abone değilseniz de abone olmanızı istediğimi bilmenizi istiyorum efendim. Hemen videoya geçelim. Evet abi, hemen sekiz biti seçtim ama ondan önce demin söylediklerimi yaptım değil mi? Abone olup like attın değil mi? Allah çarpsın de. Vallahi adamsın ya. Yapmış gerçekten, ben anladım, tamam. Arkadaşlar ondan da önce sizlere bir şey göstermek istiyorum. Sprout'a üç gün kaldı. Sprout'un çekilişini Facebook canlı yayın sayfamda yapacağım. Hala Facebook'tan beni takip etmeyenleriniz varsa videonun açıklama ve yorumlar kısmında Facebook canlı yayın sayfamın linki olacak abi. Orada sizlere Sprout ve yeni gelecek skinlerden işte e, Tantuni Şeli miydi neydi? Tantuni ne Jesse'ydi? Tantuni. Tantuni Jesse diyorum ben ona abi. Bir de arkadaşlar bildiğiniz gibi Horus Bo skin'i vardı abi. Onların da çekilişini yapacağım orada değil. Burada aksesuarlara gireyim arkadaşlar ve sekiz bitin inanılmaz aksesuarı. Aksesuar bu arkadaşlar ya, o derece. Adı üstünde bak, bu başlığa yazacağım, sonra bana telif atmayın kardeşim. Hileli fişek diyor arkadaşlar. Hileli aksesuar ya. Daha ne diyeyim ya, oyun kendi demiş. Sonra sıkıntı olmasın bak hocam, başlığa yazacağım. Yani Supercell sana sesleniyorum. sekiz bit hasar arttırıcısına ışınlanır. Ardından hasar arttırıcı yok olur. Böyle bir e, aksesuar. Ben bunu arkadaşlar ilk önce bir savaş topuna denemek istiyorum. Çünkü e, böyle en iyi anlar videolar oluyor ya arkadaşlar. O en iyi anlar videolarında inanılmaz goller oluyor bununla alakalı. Denemeye çalışacağım. Deneriz denemeyiz bilmiyorum ama denemeye çalışacağım. Normalde sekiz bitte de tabii bir e, savaş topuna girmeyin arkadaşlar. Siz böyle rezil bir oyuncu olmayın yani. Aa bak yine atış seslerim yok ya. Ya ben bu iPad'de neler çekiyorum arkadaşlar bir bilseniz var ya. Benim yerime ağlarsınız ya. Kardeşim öyle hemen gol atmayın bak oğlum, bir dakika durun lan. Ya oğlum hemen gol attınız ama ya. Olayı mahvediyorsun Sinosi. Sinosi. Like atmayı ve abone olmayı unutma. Evet. Ee, Bela Güçer diyor. Hocam nereye gidiyorsunuz? Mal mısınız pardon ya? Arkadaşlar ben atış sesimi hiç duymuyorum. Aa buldum, tamam. Tamam tamam tamam, güzel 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 güzel. Arkadaşlar şimdi size olayı göstermeyi düşünüyorum ya. Olayı göstereceğim. Ama nasıl göstereceğim bu konu hakkında bir fikrim yok. Bana atar mısın kanka? Bir şey deneyeceğim ya. Ayıp ediyorsunuz ha reis. Tamam ben de top abi. Tamam top bende arkadaşlar. Şimdi nasıl yapacağım hakkındaki fikrimi e, sormayın. Çünkü az sonra yapacağım bunu. Şimdi arkadaşlar olay şu. Bak bir dakika bekle, bir dakika bekle. Şimdi bak bu bir. Dur ona dokunma, dur dur. Allah belanı versin senin ya. Oğlum bir şey deneyeceğim diyorum. Geri zekalı mısın ya? Ya sen ne lanet bir insansın be. Bir şey deneyecektik ya. Olsaydı var efsane olacaktı da. Hileli fişeğe yakın. Ay hileli şeye yakın. Tarete artık neye bokumsa ya. Unuttum da adını. Ona yakın, ona yakışan bir hareket yapacaktım ama bırakmıyorlar ki yapayım arkadaşlar tabii ki de. Lan bir dur lan lan dur, maç uzasın bari, tamam gol atsın, gol gol. Gol değil mi? Allah belanı versin oğlum, gol at lan. Yoksa maç berabere bitecek. Bak gol at kardeşim benim, gol at.
Ananızı satayım ya. Topu kim attı lan bana? Aga be ya oğlum böyle bir şey yok ama ya. Bir dakika kanka, bir dakika atacağız ya gol arkadaşlar. Bir heyecanlanmayın ya. Ya heyecanlanmayın kardeşim bu kadar çabuk ya. Ya bu nasıl bir heyecandır kardeş? Kardeş bu nasıl bir heyecandır kardeş? Tamam ben ultimi kastım abi tekrardan. Arkadaşlar yapacağım da abi bırakmıyorlar, salmıyorlar ki yapam ya. Abi daha kullanamadık bile özelliği, biliyor musun? Durumlar o derece feci. Dur bekle beni, beni bekle. Kardeşim beni öldürdün, mutlu oldun mu? Gerçekten sana bunu sorarım. Kankalar son yirmi sekiz saniye, Allah rızası için top atın ya. Oğlum maç berabere bitti bak. Bak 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 hareketlere bak, saçma sapan oynuyorlar ya. Oğlum bir top atın, bir şey deneyeceğim. Maçı çoktan bitirmiştim yoksa ya. Ya bak maçı çoktan bitirmiştim. Bir de adamları ümitlendirdik, anlatabiliyor muyum ya? O sıkıntı. Deneyeceğim arkadaşlar, şu an yapacağım bunu, bekleyin. Abi bırakmıyorlar ki yapam ya arkadaşlar. Hop bakın burada bitti. <laughs> Ya arkadaşlar o heyecanla gerçekten düğmeye basmışım, kaydı durdurmuşum. Lanet olsun ya. Ama golü gördünüz değil mi? Bakın ondan sonra abi bakın şu maçta arkadaşlar bu altı saat önce ve buradan devam ediyor. dört dakika önce o maçı zaferle tamamladık. Zaten gördünüz orada kayıt kesildi. Onun ertesinde hemen bir maç daha attım arkadaşlar. Onda da çok güzel hareketler yapıp kazandım. Sonrasında baktım abi kayıtta değilim. Bu sefer ben de kaydı kapatırken falan filan maç bitmiş. Burada da yapacak bir şey yoktu. Hemen bir maçı daha gireceğim arkadaşlar. Evet hemen e, maçla devam ediyorum arkadaşlar. Bir maçla da dediğim gibi yani çok güzel hareket yaptım ve o hareketin de şeyiyle arkadaşlar e, yani kayıt tuşuna basmışım ve kayıt kapanmış anasını satayım. Böyle bir talihsizlik yaşadık ama golü gördünüz en azından. İnanılmaz bir goldü. Hala like atmayan sen o video hatırına da like atmayı bu arada unutmazsan sevinirim dediğim gibi. Yani o video hatırına demişim yani daha doğrusu o hareket uğruna da like atmayı unutmazsan sevinirim. Kankim diyeyim. Şimdi arkadaşlar olayı ne biliyor musunuz bunun? Bakın şimdi. Hop buradayım. Bakın nasıl geçtim oraya, nasıl geçtim. Abi çok keyifli lan bu. Çok keyifli. Herhalde adam kendi kalesine mi attı anlamadım ama heyecan yaptı komutanım. Heyecan mı yaptı, kendi kalesine mi attı, Mortis mi attı, hiçbir fikrim yok ama arkadaşlar umarım beni gördüğü için heyecanlanmamıştır cicik ya. Çocuk beni gördüğü için heyecanlandıysa gerçekten üzüleceğim çocuk için. Kanka bir dakika bak bana şekil koymayın oğlum ya. Baba siz nesiniz ki ya? Daha dünkü boklar. Nahıda. Ee, arkadaşım bana atar mısın be? Hop kanka buradayım. Hop Allah belanı, usta gol attı, nasıl oldu? Aman tanrım elim ayağım titriyor. Elim ayağım titriyor, nasıl yaptım lan? Oğlum hile gibi bir şey yapıyorum şu an, nasıl gol attım lan ben hiçbir şey anlamadım. Bir dakika arkadaşlar bunu izlemek istiyorum. Size son dakikasını göstereceğim. Evet abi tam olarak burada arkadaşlar ne yaptım ben de anlamadım inanın. Nasıl gol oldu inanın ben de anlamadım. Neler yaptığımı inanın anlamadım. İnanmaya devam edin arkadaşlar çünkü ne yaptım anlamadım. Bakın burada. Ha okey. Aklını karıştırdım ben onun. Benim attığım top koşu yoluma attığım top gol oldu. Onun aklını karıştırdım ve arkadaşlar koşu yoluna attığım top gol olmuş. İnanın farkında bile değilim böyle bir şeyin olduğundan. Ben de diyorum ne yaptım oğlum ben ya. Lan ben de diyorum ne yaptım ya. Ama arkadaşlar rakibi şaşırtmak da orada önemliydi. Rakip acayip şaşırdı ve golü de yedi abi sonucu, sonuçta, e, sonuçta.
Yani inanılmaz arkadaşlar. Gerçekten hile dedikleri doğru herhalde. Yani <laughs> hileli atış harbiden de hile gibi bir atış abi. Çok işe yarıyor. Acayip işe yarıyor arkadaşlar. Onu söylemeye gerek yok bence zaten. Hop bunu kastık abi, güzel. Kanka vurun şunu. Oğlum burası çok basit geldi lan. beş yüz elli kupalardayım arkadaşlar. Çok aşırı basit geldi. Sanki yani böyle bot, botlar bile daha çok zorlar gibime geliyor yani bunlardan benim. Valla botlar bile daha çok zorlar arkadaşlar. Gidecekleri yeri biliyorum. Yapacakları şeyi biliyorum. Baksanıza abi. Ya muhtemelen botlar daha çok zorlar. E ne var? Kanka oraya geçince ben seni bulamıyor muyum? Bak ne oldu? Bak ne oldu? Ne oldu? Ben öldüm ama olsun yani. Sonuçta ben seni her türlü görürüm kanka. Bunu hiçbir zaman unutmayacaksınız oğlum. Bunu hiçbir zaman unutmayın bakın. Bakın bu kardeşim bunu hiçbir zaman unutmayın dedim ve golü attık mı? Neyse gol attık zaten. Valla güzel arkadaşlar. Savaş topunda bundan sonra sekiz bitçiyim. Onu söyleyeyim. Şimdi abi buna da bir sürpriz yapalım mı ya? Ya da yapmayalım mı? Ya senin öldürürüm bak ha. Oğlum bana boşuna kullandırmayın lan şunları. Arkadaşlar bu benim çok demin moralimi bozdu. Ben bunu öldüreceğim. Abi öldüremedim ya. Hackrel Apple sekiz yüz seksen sekiz sana çok kafayı taktım ya. Ya var ya maçı kazanmaktan öte seni öldürmek istiyorum ya. Dynamite. Bak herkesi bu Dynamite kekosu öldürüyor. Oğlum sana çok kafayı taktım. Bak seni öldüreceğim. Ha öldürdüm valla. Geçmiş olsun kardeşim. Ya sana hile yapmama bile gerek yok kardeşim benim. Zaten sen ölüsün. Sen bir ölüsün bak. Üçünü birlikte vurdum. At bana topu. Baba atsana bana topu baba. Senin önünde bekleyeceğim baba. Bana topu at. Oğlum sana çok kafayı taktım ya ben. Seni ikinci kez de öldürsem doyamam ben. Seni beş yüz kez öldürsem doyamam yine ya. Bana öyle geliyor yani arkadaşlar. Bunu ben beş yüz kez öldürsem bile doyamam. Bu arada böyle bir şey yapacağım hocam ve selamun aleyküm. Yani pek işe yaradı mı? Yani yaradı şu an. Olsun tamam güzel. Güzeldi güzeldi arkadaşlar. Yine güzel bir şekilde sundum. İlk iki maç zaten sunulabilecek en güzel şekilde sundum. Sonraki maçlarda da gayet iyi sundum. Yani iyiydi. Kötü değil. otuz saniye kaldı arkadaşlar. Bundan sonra son bir maç daha yaparım. Şunu bir son bir kez daha öldüreyim diyecektim ama öldü zaten gerizekalı. Oğlum bunun niye sesler yok ya? Allah Allah. Gerçekten çıldıracağım ya. Abi çok basitler ya. Ben anlamadım arkadaşlar. Gerçekten çok basitler. Bak bana atıyor yine. Oğlum benimle alıp veremediğin ne var Dynamite ya? Seni mahvettim Dynacığım. Seni mahvettim. Yok artık kardeşim. Dynamite like atıp abone olmayı unutma kardeşim benim. Seni seviyorum. Yani yapacak bir şey yok kanka be. Yani bir tane de şöyle bırakalım hocam. Ekstradan elimde kaldı. Şunu öldürebiliyor muyum son dakikada ben? Öldüremedim. Tamam neyse sağlık olsun arkadaşlar. Son bir maçta daha bu hileli atışı deneyeceğim ve arkadaşlar ondan sonra gerçekten de güzel bir şekilde videoyu sunmuş olacağım diye düşünüyorum sizlere. Oğlum reddetmek nedir baba? Baba bak kendine gel baba. Çok kolay bir maç kazandık oğlum. Neyini reddediyorsun ben anlamıyorum. Bunlar kendilerini ne zannediyorlar ya. Evet karşıda İker var. Hiç Türk kardeşime bugün rastlamadım, ilginçtir. Normalde Facebook'ta açtığım yayınlarda abi sürekli Türk kardeşlerimize rastlıyorum. Ama burada hiç rastlamadım. Neden acaba? Ya iki maçtan biri mutlaka bir tane Türk oluyordu. Burada yok şu an. Bunlara bakalım nasıl abi. Bunlar da kolay olacağını düşünüyorum da ben bakalım hayırlısı.
Yani easy'ler bence. Sıkıntı yok. Easy'ler easy'ler. Daha adam beni vuramıyor bile ya. Babuş. Babuş beni vuramıyorsun babuş. Evet, bunlara birazcık birazcık zor arkadaşlar. Yani diğerlerine göre bir tık daha zorlar ama bunlara da hocam artistliğimizi yaparız diye düşünmekteyim. Oo reis vurdu bizi. Oo, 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 güzel güzel. Ateş sesleri çıkmıyor ama arkadaşlar müziğin sesi beni gaza getiriyor. Aferin lan sana. Önünü kırmadın orayı kırdın. Sen var ya delikanlı adamsın ha. Seni var ya. Seni kardeşim çoğaltmak lazım. Senden bu vatana millete lazım lan. Lazım lan. Geber. Oğlum bu ne arattı bana bu kaf at kafası ya. Şunu öldürün kanka, gitmesin o. O beni vurdu. Tamam arkadaşlar, şu an artık taktiği yapmanın zamanı geldi. Artık bir şekilde birazcık kullanalım yani, değil mi yani? Değil mi ya? Kullanmazsak ayıp yani şimdi. Oo yedik golü valla. Oğlum o adam orayı nasıl bırakıyorsun? Sen El Primo'sun ya. Kardeşim mal mısın pardon? Ya senin adın El Primo ya. Onun adı Primo. Canın eller ister. İstemem babacım istemem. La orada değilim, buradayım geri zekalı seni. Ne yapıyorsun? Evet, beni öldürecekler mi? Öldüremediler salaklar. Ama şimdi öldürdüler. Olsun, sıkıntı yok. Kanka senin yapacağın işe sıçayım ya. Ya mister P ne yapıyorsun mister P? Abi bizim bir an önce kendimize gelmemiz lazım. Adam geliyor, adam geliyor ve golü atamadım al. Tamam neyse, sakin oluyoruz. Şimdi şöyle kullanacağım arkadaşlar. Bunların yanında biteceğim. Oğlum bunu ben kullanırken niye böyle oluyor? Neyse tamam, bir adım daha öne çıktık abi, güzel. Yok abi, bunları kaz- karşı kazanamayacağız muhtemelen. Son on beş saniye zaten. Bizim adamlar da e, vasıfsız eleman gibi çıktılar arkadaşlar. Neyse vallahi ben videoyu buradan noktalandıracağım. Vasıfsız elemanlara teşekkür ediyorum. Gerçekten kaliteli bir maçtı. Evet, umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Gerçekten sizlere güzel bir şekilde sunduğumu düşünüyorum. sekiz bitin bu yeni aksesuarını arkadaşlar gerçekten eğlenceli ve güzel bir de video olduğunu düşünüyorum abi. Çünkü ilk iki maç gerçekten harikaydı. Sizlere gösterebileceğim en iyi şekilde gösterdim. Dediğim gibi umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Farklı Brawl Stars bölümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.